Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz devam ediyor. Bizler de sizlere bugün Samsun'un ilçesi Bafra'dan sesleniyoruz. Kızılırmak Küçük Sanayi Sitesi'nde bulunan Duman Oto Cam'ın konuğu olduk. Yanımızda da firma sahibimiz Dursun Duman bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, Allah'a çok şükür, sormalı.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle Dursun Bey, sizleri tanıyalım. Kaç yılında girdiniz mesleğe?
İlkokuldan sonra.
Usta çırak ilişkisiyle mi yetiştiniz?
Evet.
Evet.
Önce önce çıraklık, sonra ustalık, en sonunda mekan sahibi.
Evet. E, tabii şu an sektörümüzün en büyük sıkıntısı sizin gibi vasıflı elemanların çekirdekten artık yetişmemesi.
Yok.
Çok kısa ona da değineceğim ama öncesinde burada neler yaptığınızı ve hizmetlerinizi öğrenelim.
E burada oto araba üzerine. Araba camları, kirko tamiratı, film çeşitleri, fitil, ayna çeşitleri.
Hı hı.
Arabayla alakalı ne camla alakalı ne olursa o.
Arabayla ve otocamla alakalı A'dan Z'ye bütün hizmetleri burada sunuyorsunuz.
Var.
Kızılırmak Küçük Sanayi Sitesi'nde.
Evet, girişte.
Hem de e, lokasyon olarak çok önemli bir yerdesiniz. Sanayiden içeri girdiğimiz zaman hemen sağ tarafta sizin e, o şeyinizi görüyoruz, firmanızı görüyoruz.
Evet.
Peki e, özellikle ben e, yapmış olduğunuz hizmet kalitenizi konuşacağım. Tercih sebeplerinizi konuşacağım. Çünkü e, yıllardan beri bu işi yapıyorsunuz. E, tabii ki bir bilgi birikimi ve deneyim gerektiriyor bu işler. Siz de buna sahipsiniz.
Biraz da şimdi çeşide göre. Bizim ilk çıraklığımızda bu, evet.
Çeşit yoktu başta, değil mi?
Evet. Her gün bir araba çeşidi çıktığı için mecbur ayak uydurmak.
Dünden bugüne sürekli teknolojinin gelişmesiyle birlikte hizmetler de değişiyor, gelişiyor.
Evet. Bizim çıraklığımızda mesela görmediğimiz araçlar yeni yeni çıkıyor. Onu da artık öğreniyorsun.
Peki sizin ürün yelpazenizde şu an ne var? Çeşitlilik olarak.
Cam sektörü üzerine.
Cam sektörü üzerinde her şey var mı? Bütün araçlar için kullanabileceğiniz malzemeye sahip misiniz?
Var. Var.
A'dan Z'ye hepsi var.
Hepsi var.
Çeşit çünkü çok önemli dediğimiz gibi araç sayımızla, araç markalarımızla.
Evet, çeşit. Mümkün olduğu kadar çıkışmaya çalışıyoruz yani.
Peki yedi gün yirmi dört saat. Bu çok önemli. Gecenin bir saati aracımla ilgili bir sıkıntı oldu. Sizi arayabiliyorum.
Bafra civarındaysanız hizmet var.
Evet. Peki kaskolu araçların camlarını ücretsiz yapıyorsunuz ve itinayla yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu da önemli bir hizmet.
Anlaşmalı olduğumuz kasko şirketi olduğu zaman, dosyalar olduğu zaman sıkıntı yok.
Hı hı.
Ücret ödemeden kaskoyu montaj şey camını takıyoruz.
Peki yaptığınız işin ne kadar arkasında duruyorsunuz? İşçilik gerektiren bir iş. Siz bu konuda garanti veriyor musunuz? Yaptığınız işin garantisini.
Takıp da salmak önemli değil, yaptığın işin arkasında kalmak önemli. Herhangi bir yaptığımız işten dolayı bir arıza yaptığı zaman ikinci bir ücret alınmıyor.
Hı hı. Burada sanayide sevilen sayılan bir insansınız. İyi bir esnafsınız.
Allah'a çok şükür.
E, bu konuda da sizleri takdir ediyoruz. Siz bu başarınızı neye borçlusunuz?
İşimi severek yaptığım için, yaptığım işin de her zaman arkasındayım. Önemli olan severek yapmak. İstenen de yaptığı zaman sıkıntı yok.
Evet, yani meslek aşkı sayesinde bu başarıyı yakaladınız.
Evet.
Evet.
Peki hedefleriniz var mı? Bundan sonra biz sizi nerelerde göreceğiz?
Bugünlere kadar nasıl geldiysek müşteri hizmetiyle elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet, böyle de inşallah devam eder. Nice nice seneler ve yıllar diliyorum sizlere bu yolda, bu hizmet kalitesiyle.
İnşallah. İnşallah.
Az önce sektörünüzün sıkıntılarını konuşmuştuk. Şimdi tekrar izleyicilerimizle paylaşmak istiyoruz. Ee, usta çırak ilişkisiyle bugünlere geliniyor. Dolayısıyla e, siz de e, yılların birikimine sahipsiniz. Siz de çırak yetiştirebiliyor musunuz? Eleman yetişiyor mu?
Eleman bulabilirsin yetişi. Çünkü şu anda e, okuldan çıkan askere gidiyor. Eleman bulmak zor.
Peki siz kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
İki.
İki kişiyle çalışıyorsunuz. Yetişebiliyor musunuz peki bu kadar işe?
Yetiştiğimizde elimizden geldiğinin en iyisini yapıyoruz. Çıkışmaya çalışıyoruz.
Evet, buradan son olarak izleyicilerimize ve bugüne kadar sizleri tercih eden müşterilerinize ne söylemek istersiniz?
Bu zamanda Duman Oto Cam'ı tercih eden müşterilerime teşekkür ederim. Gelmeye de devam etmelerini isterim. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu yolda da devam edecek.
Peki, biz de size teşekkür ediyoruz. Bizleri Duman Oto Cam'da konuk ettiniz.
Ayağınıza sağlık. Ne demek?
Başarılarınız daim olur inşallah.
Cümlesini.
Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün sizlere Bafra Kızılırmak Küçük Sanayi Sitesi'nde bulunan Duman Oto Cam'dan seslendik. Aktaracaklarımız bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.
Qué cosa más grande, como tú te mueves cuando tú bailas, las estrellas iluminan. Qué maravilla cuando me miras, tú la más preciosa, las cosas que te haría. Tú la diosa, la diosa de la noche, abrázame y mátame, que muero de alegría. Viva este ritmo que resucita las almas, yo te amo, yo te amo cuando bailas. Y viva este ritmo que resucita las almas, yo te amo, yo te amo cuando bailas. Te amo, te amo, te amo cuando bailas.
Me miras a los ojos. Te amo, te amo, te amo cuando bailas y me rozas con tus hombros. Yo te amo, yo te amo, yo te amo cuando bailas y se mueven tus caderas. Te amo, te amo, te amo cuando bailas y me rozas con tus piernas. Qué cosa más grande, como tú te mueves cuando tú bailas.